Genç arkadaşlardan gelen mesajlar var. Üniversiteli arkadaşlar. Kocaeli tıp mağduruyuz diyor. Şöyle diyor. 50 soruya 45 dakika verildi. Sorulara geri dönüş hakkı verilmedi. Çift, Allah gözleri artık görmüyor ya. Çift cihazlı sistem ile sınavın kamerayla izlendiği, herkesin kendi özel odası olamayacağının düşünülmediği, komiteler arası bir hafta bile olmayan demiş. 5 konu ve Kocaeli Üniversitesi tıp mağdur diye yazmışlar. Tabii Kocaeli Üniversitesi Rektörlüğü'nün de veya Tıp Fakültesi Dekanlığı'nın da bir açıklaması olacaksa veririz tabii ki. Öğrencilerin böyle mağduriyeti var. Geçenlerde Işık Üniversitesi ile ilgili çift kamera yapılıyor. Bunu da duyurun demişlerdi. İstemiyordu öğrenciler. Üniversiteden açıklama geldi. Ben geç kaldım söylemeye. 2 gün önce gelmişti. Kusura bakmasınlar. Böyle bir uygulama yapılmayacağını bildirdiler. Onu da ben bir kez daha söyleyeyim. Herhalde konuda tatlıya bağlanmış oldu okulla, okul yönetimiyle, üniversite yönetimiyle gençler arasında. 65 yaş, yani ileri yaş. O yurttaşlarımız ne yapıyor? Yani kıdemli vatandaşlarımız. Dünün iki güzel benzetmesiydi o. Kıdemli vatandaşlarımıza bir hak tanındı. Ve eğer sağlık durumları iyiyse, el veriyorsa ve bir yanlarında da birisi vasıtasıyla memleketlerine veyahut işte yazlıklarına gidebileceklerdi diye. Bugün tabii bunun yoğunluğu da vardı. Sayı kaç mı diyorsunuz? Ve 416 bini buldu. İzin alanların sayısı 416 bini buldu ve işte kıdemli vatandaşlar da yollarda.
Özlediniz mi memleketi?
Özledim oğlum.
Nereye yolculuk?
Ben Didim'e gidiyorum.
Tatile mi?
Evet. Yani orada oturuyorum.
Yaş kaç? Yaş kaç?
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 66.
Kaç aydır evdeydiniz?
Vallahi iş çıkmadı ki.
Arabayı da doldurmuşsunuz.
Ay bir daha bir daha gelmeyeceğim Didim'den. Onun için doldurdum.
Aldınız mı izin belgesi?
Aldık.
Ne kadar kalacaksınız orada?
Ben temeli gideyim, evime gideyim.
En büyük fedakarlığı yapmışlardı. 22 Mart'tan bu yana 2 aydır evlerinde olan 65 yaş ve üzerindekiler memleketlerine gidebilmek için yollara düştü. Memleket izni verilenlerin sayısı 500 bine yaklaştı.
Bayram yolculuğu değil, yazlığa tatile gidiyorum. Aa, beni şeye mi çekiyor? <laughs> Evde kapalıydık. Dede 65 yaş üstü. Dün izin aldık, bugün gidiyoruz.
Sevdikleriyle bir araya gelmeleri yine yasak. Evden çıkmaları da. Ama yine de İstanbul'un keşmekeşinden kurtulmak, memleket havası almak hepsine iyi gelecek. 65 yaş izninden mi faydalandınız?
Evet, evet.
Nereye yolculuk?
Köyüme.
Dönüş ne zaman?
Dönüş, kalabildiğim kadar kalacağım artık.
Burası İstanbul Tuzla, yani İstanbul'un çıkış noktalarından birisi. Bu kuyrukta İstanbul'dan kaçış kuyruğu. 4 günlük sokağa çıkma yasağını İstanbul'da geçirmek istemeyenler İstanbul'un çıkış noktalarında uzun araç kuyrukları oluşturdu. İstanbul'dan çıkışlarda trafik durdu. İzin belgeleri ve sağlık durumları kontrol edildi araçlardakilerin. Eksiği olmayanlar 2 aylık karantina süresini ve İstanbul'u arkasında bırakıp uzaklaştı. Tatile mi, bayram için mi?
Bayram için.
Sokağa çıkma yasağını orada mı geçireceksiniz?
Orada geçireceğiz bir ay, orada kalacağız.
Yaş kaçtı?
77.
Değerlendirmek istediniz galiba.
Tabii yani tabiatta olmak çok daha başka bir şey.
İstanbul'da sıkılmış mıydınız?
Hem de nasıl?
Şu kenara çekin. Klimanız açık mı şu anda? Klimayı kapatıp kenara geçin. Daha önce koronalı biriyle temasınız oldu mu? Hiç yok. Tamam. Peki tekrar ölçelim sizin ateşinizi. Tamam beyefendi, normal 36,5.
İzin belgemiz.
İzin belgemiz var.
Abi açabilir misiniz?
Hastane raporum da var.
Temas etmeyelim. Yolculuk ne tarafa?
Adapazarı.
Hadi hayırlı bayramlar, iyi yolculuklar.
Hayırlı bayramlar. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun.
65 yaş ve üzerine memleket izni verilince otogarlarda uzun süredir yaşanmayan yoğunluk yaşanmaya başladı. 65 yaş ve üzerindekiler önce izin belgelerini aldılar, ardından otogara geldiler. Zor geçti değil mi?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Tam 2 ay evdeydik işte, kapalı, kilit. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Valla bu güzel bir fırsat oldu.
Çoluğu çocuğu göremeyeceksiniz galiba değil mi?
Zaten göremiyoruz.
Bayramlaşmak da yok.
Yok yok, ancak telefonlarda.
Hepsi yola çıkmadan önce belgelerini almışlardı. Ama o da ayrı bir çileydi onlar için. Telefon ve internet üzerinden işlem yapamayanlar kaymakamlıklara akın etti.